Aha penta. Girerim bu arada kral. Acımam kral. İlk sezonun ilk maç penta atmadan olmaz. La oğlum ölüyorum la ultiyi tutturacağız diye. Vay arkadaş ne ara kesti bu beni. Ben Franco'ya odaklıydım ya. Ulti atıp arkaya geçecektim. Aa, ne oldu lan bana? Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sezon sıfırlandı. Şu an Epic 2'yiz arkadaşlar. Birazdan oyuna gireceğim. Öncelikle yeni bir kahramanımız gelmiş. Şöyle hemen bir kahramana bir bakmak istiyorum. Hemen kahramanımıza bir bakalım arkadaşlar. Ya bayağı güzel görünüyor. Görünüş falan bence çok iyi. Sarı en sevdiğim renktir abi. <laughs> Ben bayağı beğendim arkadaşlar görünüşünü. Çar şu an ne yapıyor tam olarak bilmiyorum ama şurada yeni bir şey fark ettim. Burada ücretsiz bir şekilde kahramanı alabiliyorsunuz. İsterseniz 32.000 paraya, istiyorsanız 400 elmasa, İstiyorsanız da burada günlük görevler var. Zaten 9 gün boyunca girdiğiniz zaman kaç veriyor? Oluşturma yarışmasını keşfet diyor bir tane. 20, 30, 50, 60, 70, 80, 90 parça buradan alıyorsunuz. Yani sadece oyun oynamasanız bile oyunu 9 gün giriş yaptığınızda kostümü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer buraları da yapmak istiyorsanız işte günlük şeyler zaten 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de buradan veriyor. Yani 8 gün girdiğiniz zaman görevleri de yaptığınızda ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Eğer oyunda paranız yoksa. Bende 1 milyon 900 bin para var, orası ayrı da. Neyse, bir sonraki videoda alıp da çekeceğim. Bundan bahsetmek istedim sizlere. Haberiniz olsun etkinliği eğer burada görmediyseniz diye. Şimdi gireceğim, Moskov videosu çekeceğim. İkinci video ne olur bilmiyorum. Hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Bu arada arkadaşlar yorumlara sabitlenmiş bir tane yorum bırakıyorum. İkinci videomuz ADC ne olsun diye. Oraya yazarsanız sevinirim. Yani çoğunluk neyse onu çekmeye çalışıyorum. Haberiniz olsun. O yoruma yorum atmayı unutmayın. Sabitlenmiş yoruma yorum atmayı unutmayın.
Çiçekler tüm topraklarda boy verirken semavi şehrimiz huzur içinde büyüyüp gelişiyor.
Bir de video kızışmadan güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Birazcık geride kaldık. Bu aralar keşfet muhabbetimiz bir tık düşük. Destek olmak adına da abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. Hemen başlayalım. Bu ne lan? Şunu bir atalım da biz. Bakalım epiklerin tepkisi ne olacak? Az önce bir selam sana imparator yazdı da. <laughs> Sen Moskov'sun belli. Tabii oğlum, ne sandın? Moskov eşittir Lia. Karşı güzel pik atıyor. O ne biçim? Ali biçim. <laughs> Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Çok hard oynamaya çalışacağım. Epic ligindeyiz ya şu an. Böyle seriden vurup geçip 2-3 tane mos atmaya çalışacağım. Sınavlardan dolayı 3 günde bir video attım, ihmal ettim sizlere. Bugün bir kendimizi şımartalım. 2-3 tane mos videosu atalım. 3 olmaz muhtemelen de. Hani maçlar 7 dakikada falan sürerse 3 tane atarız da. Onun harici genel olarak 10-12 dakika sürüyor. Solo olduğum için zaten erken bitmeyecektir. O yüzden 2 tane mos videosu atmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar sizler de dediğim gibi video kızışmadan güzel bir like atarsanız çok seviniriz. Algoritmamız bir tık düştü 3 günde bir video attığımız için. O yüzden onu arttırmamız lazım. Buna bir destek olursanız güzel olur arkadaşlar. İlham bastı. Hemen topuk. Gayet iyi. Şimdi birazdan buna takasa gireceğim ama bunun Q'sunu yok Q muydu? W'sunu doşladıktan sonra şey yapmamız lazım. Ya bunda menzili hayvan gibi ya. At W'nu kanka. Önemli değil ya, şu an vursun. Şöyle biz de ona pasifle vuralım. Onu şöyle duvara çekip bir tane saplayalım. İlhamı da yok. Keserim diye düşünüyorum ama.
Güzel. Tamam. İşleye işleye kestik. Oyunu okuyor okuya gayet iyi. Şu erken oyunda bunu böyle sürekli solo killlemem lazım. Ondan sonra takıma yardıma gideceğim. Bir turda mid farmını falan çalacağım tabii. Şöyle bait atabilir miyim ben buna? Yok, onun pek gerisi yok. Yavru o benim hakkım be. Çok vurdum yani, çalarsan ayıp olur sanki. Ama Mino var bizde. Mino benim orana bir tık masal dedi ama. Masalların gerçek olduğunu göstereceğim ona. Gerçek değil de bizim masalımız gerçek. Hadi bakayım. Agalar buradan bir şey çıkmaz gibi. Bence. Gidin Beyze, ben de gideyim şurada. Zaman 4 oldu. Dur bakayım, dediğim gibi köyü kullanmayacağım. Az daha gidiyorduk öbür tarafa. Tamam. İlhamını yine aldık bunun. Vallahi lig epik şu an arkadaşlar. Herhangi bir şey yapamam yani. İnsanların oyunculuğuna. Haberiniz olsun. Denemeyeceğim ya. Gerçi Franco gitmiş lan. Keşke deneseydim. Göster kafanı birazcık. Tamam. Şöyle dürtelim bunu. Şöyle geri gidiyormuş gibi yapsak. Atacağım mı skillini? Atmayacaksın galiba. Tamam, atma. Şu an için hani hasarı fazla değil. O yüzden çok şey yapmayacağım. Güzel. Buradan hemen asistimizi aldık. Yani böyle yerlerde gitsem skoru almış olsam çok daha güzel oluyor ama hani o kadar gelip de asist almak pek güzel olmuyor. Birazcık çalmaya başladık. İlk itemi bitirelim. Zaten 2'den sonra bizim oyunumuz başlıyor. Karşıda bir misilleme var. Franco ultisi yemezsek, misillemeye de kendimizi güzel ayarlarsak rakibin canını okuruz arkadaşlar. Kral. At sekini şu tarafa doğru. Birazcık agresiflik denesek mi acaba? Hop sana bir doç. Ama işte bunu hediye ediyoruz ya. Tamam, tüm rakibi gördüm. Şuna bir agresiflik deneyeceğim. Karşı ormancı yok. İlhamı var mı acaba bunun? Eleman tam anlamıyla saldırmıyor. Bir dakika. İlham mı bastı? Yanlış mı gördüm? Bilmiyorum. Şimdi benim zamanım. Aa, kaçmamış lan çocuk. Hayalete de kaçıyor gibi görünüyordu. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Temiz oynadık. Ama işte. Melisa bir tık sıkıntı. Ultisi kendini koruyor. Yaklaştırmıyor falan. W'su zaten iki kişiymiş gibi oluyorlar. Bir de ilham bastıysa geçmiş olsun. Q'su da benim Q'dan farksız. Hareket hızı almıyor da şey alıyor. Saldırı hızı alıyor. Hayır ya. Güzel. Niye Franco'da ulti yok muydu lan? Niye basmadı? Oğlum öldüm demiştim. Hop güzel. Kagura hiç güzel oynamadın kral ya valla. Yani yalan söyleyemeyeceğim ama çok kötü oynadın. Güzel oynasaydım burada canımı okurdum benim. Kral bence bir kule altı yaparız. Yapamaz mıyız? Tamam sen git o zaman. Beni yalnız bırak kardeşim. Biz tek tabanca devam. Franco'nun bir tık canını yakmaya çalıştım. Hop geldim base'e. Kral bir karar ver. Nereye gidiyorsun? Oraya mı gidiyorsun?
Yanlışlıkla vurdum sizi. Duvara vuracaktım normalde. Kusura bakmayın. Karşıdan da özür diliyoruz. Vay arkadaş. Kanka double atsam daha taşa gider. O yüzden Mino ile beraber şöyle bir hop bir doç atalım sana. Mino azıcık tanklasan kesmiştim kral. Yani seni orada kesemezdi. Ulti de atsa hiçbir şey olmazdı sana ama. Sıkıntı yok. Biz yine keseriz diyelim. Skorumuzu aldık. Şimdi buradan itemi de bitireceğim. Kagura'nın canı çok az ama ultim yok. Melisa bundan sonra bize karşılık veremez. Verirse onu yargılarız, cezalandırırız. Neyse dur, dans etmeyelim. Kuleyi artık bir tık salacağım. Biraz daha farm'a odaklanacağım. Hayvani bir şekilde farm atıp ondan sonra rakibin zaten canını okuyacağız. Devam edelim. Hasardan gitmemiz lazım. Ultim var mı? Ultim varsa geleceğim. Var ama atmadım. Tamam. Birazcık çalmaya başlayalım arkadaşlar. Bundan sonrası hani felaket bir şey olacak çünkü yeni başladı oyunumuz. Ya kayma skillini attı ama yerinde durmuyor. Şu ayakkabıyı da bitireyim mi ya? Bence bitirelim. Seri seri her tarafa gidelim. Şimdi seri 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 gitmeyince bir anlam ifade etmiyor. Yani adam akıllı çalamıyorum. Sana bir doç atalım. Ya flash atmadığı sürece sıkıntı yok.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Düşman kana doymuyor.
Kestim herhalde ya. Bak bakayım orada mıyım kardeşim, hadi bakayım. Sezona bomba gibi giriş yaptık sanki ya. Gayet iyi. Buraların canını okuduk arkadaşlar. Franco'yu ulti attırmadık. Hayvan gibi pozisyon kurduk. Diğerinde... Dur dur geliyorum. Diğerini de yok ettik. Saldır saldır la, ne geri çekildi. Bizde geri vites mi olur? Hayırdır? Hop vurdum onu. Şöyle çok yaklaşmayalım. Ulti atar diye de şöyle bir geri gidelim. Hop diyelim, Mino'yu da bir koruyalım diyecektim. Yapacak bir şey yok. Tek attı. Hop. Kral geleceğim sana da. Güzel. Onu da kestik arkadaşlar kule altı. Daha ne yapsın bir tane Lia. Kral pardon, sana yanlışlıkla vurdum. Hop diyelim, şuradan bir topuklayalım arkadaşlar. İlhamını aldık. Devam ederse eğer onu da keseceğim. Benim oyun daha yeni başladı. Hadi bakalım. Epiklerin korkulu rüyası olacağız. Mistik olana kadar. Şimdi. Melisa gel. Gördüm seni. Bir tane şu benim ana item nerede? Seni bir alalım. Melisa neredesin? Geliyor. Onu değil. Kaçma skillimizi atmayalım. Kral ben onu yavaş yavaş kesecektim ya. Ya hak puh yapalım bir tane de. Sezona ultisiz başlamak olur mu? Olmaz tabii ki de. Gayet iyi. Bunun da canını okuduk. Şunu bir yazayım. Mino. Yalan doğuran. Hemen buraları da hızlayalım arkadaşlar. Pıtı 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 yapalım. Seri seri alalım şuraları. Bir de bizimkiler ölüyor. XP ve mid birazcık fazla öldü. Zaten middeki ADC çıkmış normalde de. Ben rica ettim, öyle saldı çocuk. Tamam, bu nereye giderse gitsin kestim arkadaşlar. Artık kaçış yok.
Şimdi bunu da canını okuduk. Alfa orman mısın sen? Maviyi nerede buldun kral? Tamam. Bunu da doşladık. Oyna oyna oyna. Kendimizi bir koruyalım. ADC'yi de vuruyorum. ADC'yi pasifle kestim. Görenler çoktan like attı bile. Atmadıysanız ayıp etmiş olursunuz arkadaşlar. Şu güzel pasifin hakkı hop. Seni de şöyle duvara vuralım. Manyağım var gibi sezdim. Hop sana bir dodge. Şöyle ulti atma ulti atma. Güzel. İlk sezon ilk maç manyağımızı attık. Harbiden bu sezonun ilk maçı arkadaşlar. Aha penta. Girerim bu arada kral. Acımam kral. İlk sezonun ilk maç penta atmadan olmaz. 15-0 tertemiz. Kral mit sizde. Oran masallar karşıda oyuncuların oranları da yüksek, ona bakarsın. O da hala şey yapıyor. Bir penta daha geldi bu arada. Hadi bakalım sıradaki gelsin. Kim yaşıyor? Kim yaşıyor? Hop bir dodge. Bir penta daha attım arkadaşlar. Hayırlı olsun. Mos senin büllüğünü var ya. Sırada bir tane daha. Lan dur lan, yanlışlıkla bastım. Saldırsanıza saldırsanıza. 5-10 tane penta atalım. Haydi lan haydi lan. Kimse girmedi ya, bitmiştir. Kagura'nın ultisini aldım. Abi şu oyunculuk şaka mı? <laughs> Epic Ligi'nde kendimi överken ben. Şu Franco'ya bir doç atalım. Şunu keselim. Güzel, bakalım kaç skor alacağız arkadaşlar. Bitirmeye oynamayacağım. Ne kadar uzarsa uzasın. Video başına şey dedik ama bir tık skor kasalım ilk maçtan. Redimiz var, mavimizi de alalım. Hoppala, geldim geldim geldim. Şimdi Alfa'yı bir... Alfa kendinden attı zaten. Şöyle kendime bir geri alacağım arkadaşlar. Franco yakalanmak hiç istemiyorum. At kancanı. Atmadı lan. Dur bakalım. ADC diff diyebilir miyiz? Bu arada arkadaşlar gerçekten hala like atmadıysanız ayıp etmiş olursunuz da şuradan Melisa'nın canı... La ne işin var senin orada? Gitmeyeceğim. Abone değilseniz arkadaşlar bir 11.600 artık görürsek çok mutlu olurum gerçekten. Destekleriniz çok önemli. Bir tane de umutsuzluk alacağım bu arada. Alfa var benim yanımda. Mino kral oyun bitirelim mi ya? Ben bitirmek istemiyorum ki. Lord uzar mı oyun? Uzamaz ya, niye uzasın? Neyse bitirelim biz de. İki video yapacağız dedik. O da gitti. Mino senin yüzünden gitti ha Lord. Yani bitirmeye çalışsam çoktan bitirirdim ben dediğim gibi de. Şuradan bir çıkayım. Bitiriyorum arka. Bir dakika. Şuradan bir canı fullledim. Bir tur daha penta attım. Lan dur lan. Bir daha penta attım arkadaşlar. Tamam, minyon varsa bitireceğim direkt. Yeter daha. 4 tane mine penta attık. Kagura doğuyor. Belki bir tur daha atarım şimdi. Kral nereye gidiyorsun Allah aşkına ya. Tamam arkadaşlar yeter. 5-10 tane penta attık. Epiklerin korkulu rüyası olduk daha ilk maçtan anasını satayım. Dediğim gibi bir tane daha mos yapıştıracağım ama belki onu kritik yaparım.
Yoruldum. Ama güzel maçtı. <laughs> Dediğim gibi ilk maçta arkadaşlar ilk defa girdim oyuna. Bir gün sonra giriyorum bu arada. 16.3 oynamışız. Hürrem Sultan helal olsun kral diyelim. 130k hasar atmışız. Gayet temiz maçtı. Hemen diğer videoya geçelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dostlarım tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. İkinci video yine Moskov çekeceğiz dedik. Sözümüzde durduk. Kritik kassam mı diye düşündüm. Sonra dedim aman boş ver. Karşıda bozuk bozuk hero'lar var. Zaten tuttuğu anla tek yiyeceğiz. Franco'nun ultisi, Chou'nun tekmesi, Eudora'nın W'si ultisi falan. O yüzden gerek yok dedim. Saldırı hızından devam. Hafif bir kendimizi koruruz. Baktık fokusuyuz. Telefon kendine gel yavrum. Ondan sonra baktık öyle oluyor. Hafif savunma yapar. Kalkanla beraber kendimizi korur. Canlarını okuruz diye düşündüm. Hadi Clint'cim. Hadi katliamcım. Hadi yavrum. Kes yavrum. Tamam kuleye mi vuracağım? Vur yavrum. Bana Q mu atacaksın? At yavrum. Yeter ki hızlı it var mı? Hadi çocuğum. Karşı Chou XP oynuyor değil mi? Tamam. Gel bakayım sen de bir takas deneyelim. Şöyle bir tane vuralım. Minyonlara vurup skill'leri döndürelim. Ki onu yemezsek eğer hop yedik. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha vuralım. Bir can basalım. Bir inzivayı çekilelim. Şöyle bir dinlenelim. Onun can yenilemesini bozalım. Bizimkiler geliyor. Onlara doğru bir attım ama yok, çok yavaş geliyorlarmış. Oyunun başı olduğunu unuttuk arkadaşlar. Oy, ne diyorsun? Sapladım ben. Aa, saplanmadı. Oo. Oo, neler neler. Aha, kötü W kullandı. Kagura onu düz vuruş hatta. Tamam güzel. Hop. Hop dombilik. Bastığı yerlere inletiyor kurban olduğum. Tamam onun kanca atası yok. Ne yapıyorsun kral? Tamam. Yine bir tane solo kill gelmiş galiba. Gelsin tamam. Rafael buff yemiş bu arada. Ölenleri falan kaldırıyormuş. Nasıl kaldırıyor bilmiyorum. Faramis gibi mi yoksa normal mi kaldırıyor? Görmedim ama bakacağım. Hız ver bana. Gerçekten mi ya? Vay anasını, onu da kaçırdık. Kral seni de şöyle bitirelim. Hay arkadaş hiçbir yerden bir şey elde edemedik ya. Geliyorum Clint. Duvar dibi oynuyor kurban olduğum. Minyon. Bilerek şurada bekleyeceğim. Clint belki vurur diye de. Diğer tarafta ya. Oo, çok hasar yedin. Dur bakalım. Dual lane yapıyorsak agresif yapalım ya şuna. Kral o kadar da değil. Üzerine koşma bir anda da. Bizimki kaplumbağayı aldı ama. Şimdi şöyle bitirelim. Yani mavisi gidiyor elemanın. Ona bir yardım ederseniz arkadaşlar.
Kahraman diriltildi.
Nereye gitti lan? Katliamcı duvar dibi oynuyor. Bu niye hasar yemiyor? Q'sunu boşa attı. Flash'ın var mı? Güzel. Geri gidiyormuş gibi yapıp üzerine QW ile sağlam bir tane sapladık ona. Gayet iyi oldu. Gel kardeşim buraya. Siz de şöyle seri seri keselim.
Kanca atacağım yoksa şey mi atacağım? Minyonu evine götürebilirsin kardeşim. Ona güzel bir kap yap. Güzel bir yuva, sıcak bir oda ver ona. İstediğini yapabilirsin onunla. Ne yapıyorsun orada kral? Mavini çalamamış o senin, güzel. Aldın mı onu? Helal lan sana. Nata çekeceğim. O tipi gelmiş. Harley gel. Harley, Harley. Ona ne avradın? Eudora da var. Birini yem ettim. Aha. Eudora canlandır girmiş. Güzel, onun flash'ı gitti. Kral burada biz öleceğiz gibi ya. Bence biraz geri gelelim. Onu da aldım diye düşünüyorum. Aynen iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Güzel. Franco flash flash gelir mi senden? Bir korkutuyor böyle göbekli göbekli bir geliyorsun üzerimize. Kral kurtarmaya çalıştım ama olmadı be. Tamam. Bir tık geri gelelim. Kanka oradan bir şey çıkartamayız yine. Hop bozdum onu. Tamam, kalkanım var benim. Oynarım aslında da. Ya erken oyun olduğu için Q dönmeyecek içeride. Kuleden de fazla hasar yiyeceğiz. O yüzden gerek yok. Ama flash'ını aldık. Bunu biliyoruz. Buradan tüyelim. Eudora'yı da gördük. Bir base yakışır bize temizinden. Ata kanka deneme. Rafael de var. Lan oğlum bana can bas şey yapacaksın, can basacaksın. Niye kendine basıyorsun? Haritada görüş yoksa pusuyordur. Ne yapacak ki başka anasını satayım. Ha, orada zaten. Franco orada. Eudora sağda. Ne yapıyorsunuz bilmiyorum ki ben. Kulüp modu mu bura? Saf bir şey olsam vuracaklar ağzıma. Eudora hala orada mı acaba? Bir zahmet git yani kral. Harley. <laughs> Kıdırdı. Kıdır. Bunu sapladık, oraya da devam etmeyeceğim. Şöyle pasifle birazcık dövelim arkadaşlar. Flash'ı da olmadığını biliyorum. Böyle duvar dibi oynarsan kardeş. Ay anasını, W basamadım. Neyse güzel. Yine de kestik. Duvar dibi oynarsan Lia affetmez. Lia saplayıcı. Bunu unutmayın. Şimdi dur bakalım. Arkadan minyonlar gelecek. Tekrar bir itelim. Neredesiniz? Hop ittim seni şöyle seri seri. İkinci itemim bitecek arkadaşlar. Bundan sonra fightlardayım. Güzel. Erken oyunu gayet temiz oynadık. Büyü direnci itemimizi alalım. Franco benden uzak dur. Sen de benden uzak dur kardeşim. Öyle vurmalar falan yakışıyor mu senin gibi delikanlı adama? Mükemmel bir smite mos. Tebrik ederim. Bir tane kalkan basalım. Hop onu da sapladım. Tamam, kendimizi koruyoruz. Skorumuzu <laughs> alıyoruz, çıkıyoruz. Şu an çok keyifliyim. <laughs> Harley'in ultisi yok. Şöyle gevşek gevşek gidebiliriz koridorumuza. Q ile tek atacak hali yok bize şu an. Farmım çok iyi. Argus kule almış oradan. Clint eğer ottaysan ve kafanı gösterirsen artık kafan olmayacak kral. Onu kesebilirdik ama Franco Reis bir tık korkuttu.
Bunlarla uğraşmamak için ittiriyorum bu arada. Uğraşayım mı? Ata geliyor bence, bir deneyebiliriz de. Oo, Besson ya. Kral ne yaptın kral? Ay ben ne yaptım lan? Yanlışlıkla attım bu arada. Ha. Tutar mı lan? Tutsaydı var ya. Yanlışlıkla bile güzel şeyler yapmış olacaktım. Tamam, başkasını attı. Oynadım oraya. O da gitti. Gayet iyi, tamam ya bu maç. Bitti bile bu maç. Bundan sonrası bizimdir. Gök kıran olmasaydı takımda ama. Kral ben vuracağım. Umarım smite atmazsın. Atmazsın. Ah be, şu an atacaktık işte ultiyi. İptal edemedik az önce. Adam bir canla base'e gidiyor. Şu Argus'a bir tur yardım edeceğim. Şu çoğunun bir canını okuyalım. Sen kimsin bizim Argus'umuzu 4 kere kesmişsiniz. Hayırdır oğlum? Bu gitti arkadaşlar. Abi bu iyi olmadı. Q atmam lazım. Güzel dodge. Kral hadi Argus, senin ultin yok mu kardeşim? Girsene, tankladı la şurayı. Haydi Argus, Argus bir canlar Argus. Heh, bence de kardeşim benim, aslan kardeşim. Heh, bu kadar ya. Tamam, bas ultini çık şimdi. Güzel. Bir tık zorlandık Argus'u oraya <laughs> sokana kadar ama olsun. O W'm... Ah, Clint alttan kule almış. O W'm şey olsaydı eğer, ikisini birbirine vursaydı mükemmel oyun olacaktı da. Franco'yu saplayabildik. Kuleye denk geldi. Yapacak bir şey yok. Şimdi durumumuz iyi arkadaşlar. Siz hala videoya like atmadıysanız ayıp etmiş olursunuz. Ya ulti attırma ya. Üf. Tamam, Nata onu birazcık zorlasın. Geri dönecek hali zaten yok. Şuraya pusar, en fazla ulti atar bana. Onda da bir şey yapamaz. Onu da yapamadı zaten. Yok kıran almış bir tane şeyle çaldı. Yapacak bir şey yok. Güzel tamam. Onlar da altta Argus'a çöktü de Argus'un ultisi var. Güzel lan. Oğlum hayret lan, tanklar benimle oynuyor. Şaşırtıcı bir durum ha bu. Base atmıyormuş ki, niye ulti attık? Hep sen mi pusup tek atacaksın kral? Bak bakayım orada mıyım? Bura benim en sevdiğim yerdir. Kendinize gelin lan. Lia varken karşıda burada oynanır mı böyle? İşte alo. Şimdi gelir bizim best yorumcular. Epic Ligi'nde kendini oyuncu sandı. Hiç şaşmaz bak. Bir iki tane göreceğim. Ya bunu dediğim için <laughs> birazcık sizler de yazabilirsiniz de. Normal şartlarda her şeyde görürüm yani. Sıkıntı yok, bizi bilen bilir diyelim. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar la oğlum çalmayın la her şeyi. Birazcık nankör. Zaten bir işe yaramıyor. Almışsın Gökkıran skor çalıp duruyorsun. 3-1 oynuyorsun. Bence salmanız gerek yani. Clint yok sadece de. Bana zarar verebilir mi o? Kral atmayacağım ya. Harley'in canını az gördüm.
La oğlum ölüyorum la ultiyi tutturacağız diye. Vay arkadaş ne ara kesti bu beni. Ben Franco'ya odaklıydım ya. Ulti atıp arkaya geçecektim. Aa, ne oldu lan bana? Aa, Rafael bu işe yarıyor demek. Anında base'den Aa, ben Faramis gibi bir şey sandım. Çok iyiymiş. <laughs> Ama yani bilmiyorum, bir yandan da iyi değil. Ama nasıl olabilir? Hani rakip böyle oyun bitirmek üzereyken Rafael bir anda senin ölüyken doğdurtturabiliyor mu? Yoksa sadece şeyken mi? Kendi yaşıyorken mi? Bir de ultisi şu an yine var. Sürekli mi yapıyor bunu? Vay anasını be. Kral bir yakalasaydım. Öpecektim seni de. Oğlum Clint. Ya uf, boş boş öldük ya. Hiç bana yakışır bir ölüm değildi. Vallahi. Kovalayacağım mı hala onu? Bence kovalama. Orada minyonlara öldün zaten sen. Aynen, biz de boş bırakırdık ya seni. Ben de diyordum ki bizim Rafael'i dursun. Beni doğurtan Rafael'i. Ondan sonra gitsin şey yapsın. Base atsın orada. Aynen aynen. Böyle pasifle seni kesme. Ah be. Tam vurmaya başlamıştım. Kaçtı. Şimdi ay. Gitti iki gözümün çiçeği. Şu Lord'u alıp bitirmemiz gerekiyor gibi hissettim. Yoksa bu oyun biraz uzayacak. İşimize gelir de. Yani takım bir tık satış koyarsa çok da işimize gelmez. Burada görünüyoruz biz. O Rafael de gitti. Kendini doğurtamıyor mu kral? Şurada vururum herhalde. Bir tanesini vururum. Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Görüş de gelmiyor. Nasıl uçabilirsiniz bir anda anasınız? Oradasın işte. Yanından da geçmiyor ki, görüş görünmüyor. Dirilt beni. 20 saniyesi var şu an. Yo diyor. <laughs> Paşam ya. Yo. Dalga mı geçiyorsun? <laughs> Harbi lan diriltmiyor. Arkadaşlar şimdi alta gidip split deneyeceğim. Ultimiz o zamana döner mi bilmiyorum da. Dur alta gidelim. Yok diyor. Yok diyor. Olmaz diyor. Hemen şunlar fight'tayken burayı iteyim de burayı görmesinler. Epikler hemen görmezler diye düşünüyorum. Kral seni şu an yok etmem lazım. Ulti yedi. Tamam, girin 5 kişi orada. Kaybedeceğiz ha. İkinci maçta ben kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Belki çoğu gelir de o da bana bir şey yapamaz gibi.
Bir kuleyi yıktın.
Kanka Harley burada. Kimse yok. Hadi la karar ver. Seni mi bekleyeceğiz kardeşim sabaha kadar? Allah Allah. <laughs> 60 saniye bir daha bana. Kanka. Ya oğlum fight ya atın çıkın işte daha yani ölüyorsunuz, ben bir şey yapıyorum siz bozuyorsunuz ya.
Düşman 2'de 2 attı.
Ne anladık bu işten şimdi biz?
Vurdum herhalde onu ya.
Düşman seri
Tamam, ben de onu kestim. Rafael koru beni. Franco falan gelmesin.
Kahraman diriltildi.
Aha doğurttu. Peki. Franco bunun arkasındadır. Bekle bekle bekle. Kagura nereye gidiyorsun? Bunun bir yalan kolu gelmiyor mu lan? Lan oğlum vuracaktım ben onları birbirine. <clears throat> Rafael ölmesin. Biri gitti. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Şunu saplayacağım. Tamam, bitti oyun. Bunun da ölümsüzlüğü gitti. Biri daha doğdu ama kim doğdu? Clint mi doğdu? Ama kanım vuruldu. Clint de buradadır. Lia geleceği mi gördün? Lia kesin ne onu? Oğlum ya mükemmel hamle yaptım lan.
Düşman 2'de 2 attı.
Allah sizi var ya. Lan kaysan keseceksin ya, ultin duruyor. Üf, ben satmış gibi göründüm bak şimdi. Oğlum tertemiz oynadım ya. Lan geleceği görerek oynadık anasını satayım, yaptığımız işe bak. Ya vur la vur, ultim var la, hadi la. İki tane vurman gerekiyor. Abi bizimki mi bozuk ya? Tamam güzel güzel, takım yok. Kes bunu. Kendim yine garanti şey yapayım. Kenara koyayım da. Ben ölürsem lost zaten. Tamam güzel. Al ordu. Rakibi püskürttük.
Takım arkadaşın
Ya satma satma. Ya öf.
Takım arkadaşın katledildi.
Sizin oynadığınız oyuna ya. Ben de satayım, ölelim çıkalım o zaman. Selamünaleyküm kardeşim, hoş geldin.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Tamam. Bir kişi bir kişidir. Argus tanklasa ben hepsini biçerim bunların da. Bunu da sapladım.
Düşmanı katlettin.
Arkadaşlar nasıl bitireceğiz? Şuraya iki tane vursam ne olur? Güzel. Tamam. Ya şu gemileri yakıp şuraya girsem ne olur acaba? Ölürüz değil mi? Franco olmasa ben bunların canını okurum bu normalde de. Korkutuyor çar. Ulti atsa ölüyorsun zaten, tepki veremiyorsun ki. İyi çıkalım geri. İyisin iyisin. Çıkartabiliyor musunuz onu? Yok. Güzel ulti değil. O, çok yaşadı lan.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Sen ciddi misin? Ne aldım ben? Duvar rüzgarı. Kule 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 kule.
<laughs> Kazayla yani Franco yanlışlıkla bir şey yaptı ama oyunu kaybettirdi kral. Olsun, güzel maçtı arkadaşlar. Kagura ile Argus sonunda şovunu yaptılar. Kazandırdılar bize maçı. 2 maç, 2000 tertemiz, 2 video Moskov. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, 4 gümüş yakışır yakışır. Güzel. 94K hasar. 80K %80 kule tertemiz. Görüşmek üzere.